Bir yol, İzmir yolu.
Asas Adana yolu buraymış zaten.
Asıl orijinal yol bu yol.
Bu yol evet.
Evet.
Yani biz e, gariban olduğumuz kesin bu sıra herkes güvenerekten işte bu eşim, dostum, eniştem, dayım diyerekten parasını verdik, aldık.
Hı hı.
İşte bize birer tane senet verdiler.
Hı hı.
Tapunuzu ileride verecek dediler. Şimdi bir kişiydi, bin kişi oldu.
elli kişi var bu sırada, elli kişi var.
He, kimisi Avrupa'da, kimisi sağda, solda.
Evet.
Bunu belediyeye de gittik.
Ha konuş gel gel. Aleykümselam, gel
Orada
Aleykümselam Hacı emmi gel.
atı bırak da gel, atı bırak da gel.
yardımcı olacak dediler.
Hı hı.
İşte imar çıkaracak mesela bizim bura. Önce köylü, orman köyüne döndü. Ormandan şimdi yeşil alana geçti.
Hı hı.
Mesela şu yan tarafımızda fabrikalar var.
Hı hı.
Sağımızda da fabrikalar var. Şimdi onlar hep parselli oldu. Hepsi tapusunu aldı. Bizim bu gariban kesimi yeşil alanda kaldı. Bize o zaman dediler ki işte biz yeşil alanı kaldıracak, ilerideki harman dediğimiz yere alacak dediler.
Hı hı. Evet.
Ee, şey sazlar alacak.
Onun da arkası kesildi. O yüzden evimizde oturuyor.
Şimdi Kayseri'nin merkezine bu kadar yakınsınız.
Ya yık. Evet.
Evet.
Tapunuzu vermiyorlar.
Aynen.
Doğalgaz da yok sizde.
Aynen.
Sağınızda, solunuzda her taraf fabrika dolu.
Aynen.
Fabrika evet.
Doğalgaz yolun karşı tarafından geçiyor ama sizden geçmiyor.
Hah. Aynen. Borusu hatta bıraktılar ucu.
Aleykümselam Hacı emmi hoş geldin.
Bizim mahallenin ucunda.
Fabrikaya kadar da gelmiş, fabrikada, karşı fabrikada.
Ha, yani şurada e,
Evet. Oradan buraya gelmemiş.
Oraya kadar geldiler,
ha.
Evet.
size ver.
İstiyor. Tapumuzu istiyoruz. Evet, tapumuzu versin. Bu adam doğal gaz da yok.
Doğalgaz da yok bu tarafta.
Doğal gaz da yok. Doğal gaz da gelsin.
Demir yolundan bu taraf olanlara hiç yok değil mi?
Evet, evet, evet. Oradan da yedi metre aldılar. Arsayı tam olarak verdi. yedi metre içeri aldı.
Hı hı.
Tapumuz da yok. Biz tapumuzu istiyoruz. Doğal gaz gelsin. Diyeceğimiz bu.
Bunun sözünü size verdiler.
Söz verdi. Evet. Tapusunu verek dediler. Tapuyu da vermedi.
Hı hı.
Burada tren yoluna aitmiş işte. Tapumuzu istiyoruz yani. Evet. Bu arada diyorum elli tane ev var. Hiçbirinin tapusu yok. Yazık değil mi bu vatandaşa yani?
Ellerin tapusu da yok. Yazık tabii ki yazık.
Evet. Ben kendi şahsımı düşünmüyorum. Bütün vatandaş.
Kayseri'nin bu kadar yakında bir yer.
Evet.
Karşı tarafta doğalgaz var. Sizin buraya doğalgaz da bağlamamışlar.
Doğalgaz da yok, evet.
Hı hı.
Hani bunu deyip de yapmak lazım. Bunu da biz sizden rica ediyoruz, yapın yani. Ya, tapumuzu verin.
İktidara geldiğimizde yapacağız, söz veriyoruz.
Ondan sonra doğalgazımız da gelsin.
O da daha gelmedi, daha belli değil. Şeye koyduk, mimar mı
C H P mi? Evet.
C H P.
ne diyorlar.
Ha, imara.
On, evet, ona koyduk da o da daha gelmedi, o da da getirmedi, bir cevap da vermedi.
Hı hı.
İşte biz de böyle bekliyoruz burada, yani biz de böyle mağduruz.
Çok mu?
Yani ne çocuklarımızın iyi bir geleceği var, hani nasıl söyleyeyim size, ne bir güzel yaşamları var. Hani bir park yok ki çocuklar gitsin oynasın. Şurada mesela hepsi boş, hani olsa çocuklar da gider oynar.
Buranın yani hiçbir şey yani öyle yok.
Tapunuz yok, doğalgazınız yok.
Aynen öyle.
Yolun öbür tarafında var ama hepsi.
He he.
Evet, aşağılarda vardır. Ama bu tarafta böyle şu aşağıdan şuraya doğru hepsi yok. Hiçbirinde yok. Ne tapuları var?
Yaklaşık elli hane misiniz?
Nasıl?
elli hane mi burada? elli tane mi ev var yaklaşık?
Var var.
Va-
Var var.
Vardır var.
Vardır, elli tane vardır. İşte ne doğalgazı var ne tapusu var, hiçbir şey
Bir tane çocuklar var.
Kaç tane?
yok.
Çocuklar çok var da hiçbir şey burada yoktur.
Hmm.
Oynamak için.
Evet.
Hani onlar da sıkılıyor, biz de sıkılıyoruz mesela. Hani kendi evimizde yapacağımız böyle bir iş de yok yapsak. Ancak çocuklarla ilgileniyoruz. Onlar da bir şey olmadığı için ancak çer çöpte oynuyorlar.
Okul var ama değil mi?
Keşke bir var var.
Okul var, gidiyorlar okula.
Okul var.
He he.
Hı hı. Çünkü burada okul var diye biliyorum.
Okul da yukarıda var bir tane zaten. Bir tane tek var.
Pazar yok, bir şey yok. Bizim bebeler çok mağdur.
Aynen öyle.
Sesiniz olacağız. Ama bir bunları da değiştirelim el birliğiyle.
İnşallah, inşallah.
Nasıl?
İktidar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yapalım.
Tamam.
El birliğiyle bir değiştirelim bunu.
İnşallah.